Bugün yine doğaya çıktık. Bildiğimiz birkaç bölge vardı. Buraya kontrole geldik. Şu an arkamızda bir on küsur tane şamua sürüsü var. Bunlar da bu türlerdeki en nadir görülen hayvanlardan. Diğerlerine göre biraz daha utangaçlar. Yerleşim yerlerine yanaşmazlar. Renkleri siyah, çengel boynuzlu dağ keçileri geçiyor. Yöresel adıyla şamua. Bunlar görüntülemek güzel. Bunlar genelde yüksek rakımlı yerlerde kalıyorlar. İşte karın çok yoğun olduğu dönemlerde biraz daha aşağı geliyorlar. Bu geldikleri sürülerde görüntüleyebiliyoruz. Şartlar bizim için fark etmiyor. Çünkü hava ne kadar soğuk da olsa illaki bir yaban hayvanı görüntüleyebiliyoruz. Coğrafya bu konuda oldukça zengin. Hava ne kadar soğuk olursa olsun biz illaki gözleme çıkıyoruz. Çünkü bu artık bizim için bir keyif, bir hobi. O yüzden her durumda, her şartta görüntülemek güzel.